Doğada yaşlanmayan bir canlı hayal edin. Zamanın, mevsimlerin ve medeniyetlerin gelip geçtiği ama onun hala yaşadığı bir varlık. İşte karşınızda Pando, dünyanın en yaşlı canlısı. Pando, Kuzey Amerika'da Utah eyaletinde bulunan bir titrek kavak ormanı gibi görünür. Ama aslında o, tek bir canlıdır. Binlerce ağaç gövdesi, yerin altındaki tek bir dev kök sistemi ile birbirine bağlıdır. Yani bu orman aslında tek bir organizmadır. Bilim insanları Pando'nun kök sisteminin yaklaşık seksen bin yaşında olduğunu tahmin ediyor. Bu, onu dünyadaki bilinen en yaşlı bireysel organizma yapıyor. Yani o, insanlık tarihinden bile eski. Medeniyetler doğdu, krallıklar yıkıldı. Ama Pando hep oradaydı. Sessiz, sabırlı ve canlı. Daha da ilginci, Pando'nun her bir ağacı zamanla yaşlanıp ölse bile, kök sistemi sürekli yeni sürgünler üreterek yaşamını sürdürür. Bir bakıma kendi kendini yenileyen bir doğa anıtıdır. Ancak bu efsanevi canlı tehlike altında. İklim değişikliği, kuraklık ve insan faaliyetleri, Pando'nun yenilenme gücünü her geçen yıl zayıflatıyor. Düşünsenize, seksen bin yıldır ayakta kalan bir canlı, insan eliyle birkaç yüzyılda yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Pando bize şunu hatırlatıyor. Gerçek ölümsüzlük nefes almakta değil, doğanın döngüsüne uyum sağlamakta.